Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Forest oyunumuzun e, ikinci videosunu çekeceğiz. E, bildiğiniz üzere ilk videomuz e, yeni başlayanlar açısından bir rehber e, amaçlı bir videoydu. Bu da yine devam olacak arkadaşlar. Yine rehber tadında bir e, video sizleri bekliyor inşallah. E, oyunumuzu açıyorum ben. Şimdi e, ilk videoda bildiğiniz gibi arkadaşlar bir ev barınak falan yapmıştık. Şimdi ben biraz daha geliştirdim tabi bu evi. Bakın şöyle bir dışarıdan göstereyim. Böyle sur yaptım arkadaşlar, kapıyı koydum. Buraya da e, yerler giremesin diye bir sur yaptım. Bunun etrafını tamamlayacağım bu surları. Burada tuzağımız var. Burayı da yapacağız aynı şekilde. Evet, kapımız buradan girdik arkadaşlar. Buraya yemek yemek için bir ateş yaptım. Etrafında da pek bir şey yok, böyle dolanacak. Burayı kapattım yanlışlıkla. Yani evim, evim bu şekilde. Şimdi bir bakayım arkadaşlar, uyuyabiliyorsak sabah oynayalım. Ee, karanlıkta oynamayalım. Yani şu an uyuyamıyoruz. Neyse tamam, böyle çekeceğiz bu videoyu. Ee, bugünkü videomuzun e, asıl şeyi craftlar olacak e, çoğunlukla. Craftlardan bahsedeceğiz. E, ben bir de katanayı da aldım arkadaşlar. Katana'nın da işte almak isterseniz yerinizi, yerini sizlere göstereyim. Bakın buradayım ben şu anda. Şu karşımda şeyler var. E, buzdağı var. Karlı dağ. Buradan ilerliyorum arkadaşlar. İlerledim. Devam ediyorum. Şurada şelale var. Şu an katana'ya geçtik. Ee, geçtim arkadaşlar yanlışlıkla. Şu altta olması lazımdı, pardon. Hemen oraya gidelim. Evet, bakın burada arkadaşlar. Ee, evimizden direkt dümdirekt geldiğimizde bu mağaraya ulaşıyoruz. Bu mağaradan aşağı indiğimizde işte iki tane yol çıkıyor karşımıza. Soldan ilerlediğimizde katana'ya ulaşabiliyoruz.
Onun haricinde e, bu, bu taraftaysanız arkadaşlar şelalenin oradan da bu tarafa inebilirsiniz. Yani şu an sizin konumunuzu bilmediğim için ben e, biraz daha açıklayıcı olsun diye anlatmaya çalışıyorum size. Yani sizler de bulabilin diye. Şimdi hemen yine evimizin oraya gidelim. Orada basit e, ve orta düzeyde birkaç tane hemen craftımızdan bahsedelim. Envanteri açtık arkadaşlar. Şu an benim yayım, e, yayı yapmıştık geçen. Ama okum, okum yok herhalde, aynı. Ok yapalım hemen. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada tüylerim var. Aa, dört tane tüyüm var benim. Oka yetmeyecek. Okun da nasıl yapıldığını hemen göstereyim. Bir tane çubuk ortaya aldık. Bu değil. dört, beş tane şey lazım arkadaşlar tüy. Bende dört tane olduğu için şu an yapamıyorum ama e, ilerleyen dakikalarda ben bir tane kuş indirip bunu yaparız. Gösteririm size. Meşale falan yapmıştık. E, uçak baltamızı geliştirelim arkadaşlar. Uçak baltamı koydum. E, diş koyacağım. Ondan sonra bir de ağaç reçinesi koydum arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimde uçak baltam gelişmiş oldu. Ve işte diş var arkadaşlar. Hasarımız artıyor. Yani hasarımızı arttırdık uçak baltamızdaki. Şeyi de göstereyim arkadaşlar. Tuş atamaları. Çantayı koydum. Yayımı koydum. Birleştir deyince uçak baltası birde, katana ikide, zayıf mızrak üçte. Bu da dörtte olsun. Tamam. Bunu da hallettik. Zırh yapalım arkadaşlar kemiklerle. Kemikleri birleştirdim. Kemik ve e, kumaşımı koydum arkadaşlar. Bunları birleştirdiğimde zırh oluşuyor. Şu an yetmiyor kemiklerimin sayısı. altı kemik ve üç kumaş olması lazım. Buraya zırhım geldi. Bunu giydiğimde şu altta görmüş olduğunuz dayanıklılığım artıyor. Bakın zırhımı giymiş oldum. Bunun haricinde ne gösterebiliriz? Hemen basit düzeyde. İşaret fişeğim var burada. Kafatasıyla şöyle süs falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani bununla da vurabiliriz de hasarımız o kadar güzel olmuyor. Bakalım. Hızımız şey, hasarımız yine iyiymiş de hızımız e, çok düşük.
Bunun haricinde bomba yapabiliriz arkadaşlar. Bakayım devre kartı. Madeni para. Saat koyacağım. Saatim kalmamış. Kol varmış. Kol saati. E, molotof ve elektrik bandı. Bunları birleştirdiğimde arkadaşlar patlayıcı yaptık. Yani burada bakın patlayıcı. Bu patlayıcılar da yine e, oyunun ilerleyen günlerinde e, yerlilerin şeyi artıyor arkadaşlar. Hasarı, demeci e, falan artıyor. Yani gelişiyorlar. İlkteki gibi basit olmuyorlar. İşte onlara karşı kullanabilirsiniz veya mağaralara girdiğinizde bosslara karşı kullanabilirsiniz. Her türlü iş görüyor yani bunlar. Ee, bir daha bakalım, hala uyuyamıyoruz. Yine açtık burayı. Bakalım, burada fenerimi aldım arkadaşlar. Bu feneri de yine katana'nın olduğu yerden alabiliyoruz. Şöyle. Karanlıkta bu da güzel iş görüyor. Kertenkele derisiyle hemen zırh yapalım arkadaşlar. Ee, ama heh, bu kertenkelesinin derisini direkt zırh olarak giyebiliyorum. Bakın giydim. Zırhım artıyor aşağıda, sağ altta. Yani bayağı da arttı şu an. Bakın ellerimize, kollarımıza şu an giymiş olduk. Bakalım, bakalım. Burada benzin bidonumuz var, bu elektrikli testere geldiği zaman. Onu da alırız bir dahaki bölümlerde. Onun yakıtı için kullanacağız. Şu bozulmuşları biraz atalım. Bunu da attık. Tavşan kürkünden arkadaşlar kese yapabiliyoruz. Sadak yapabiliyoruz. Ee, iki tane tavşan kürkümüz olduğu için hemen ben bir tane kese yapayım. İşte bununla su doldurabiliyorum. Bir daha hiç ee, temiz su aramak için inmiyorum yani. Direkt buna dolduruyorum. Bunu da direkt susadığım zaman envanterimden alıp içebiliyorum. Yani diğer türlü çünkü su bulmak gerçekten insanın canını sıkabiliyor. Yani her şeyiniz tam ama yakınlarda su yok. Bu sefer sıkıntı çekebiliyoruz gerçekten. Bu yüzden yani bir tane kese yapmanız lazım. İki tane tavşan kürkünü birleştirin. Bir tane keseniz olsun arkadaşlar. Bunu da giyeyim. Yine zırhım olsun. Bayağı bir etimiz var. Hemen bir tane şurada ateş kuralım. Ya da direkt evimin içindeki ateşe gireyim ben. Oradan bir yemek yiyelim.
Böyle arkadaşlar penceremiz var ama bir işe yaramıyor yani. Evimizin penceresi pek bir şey görmüyor. E, bu sabah da oyunda bir tane sal yapmıştım. E, denizde şu akan suda açılıyorum arkadaşlar. İşte domuz var. Domuz avına falan çıkıyorum. E, bir de haritayı da keşfetmek için. Şu an mesela haritada, haritada çok az bir keşif, keşfim olmuş. Yani bu haritayı da arttırmak amacıyla geziniyorum ki haritam büyüsün yani. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir taktik göstereceğim. Bakayım benim dinamitim varmış. Ağaç keserken e, çok sayıda ağaç kütüğe ihtiyacımız olduğu zaman gelin arkadaşlar böyle elinize dinamit alın. Şöyle ağaçlara bunu attığın zaman, yakıp attığınız zaman tüm ağaçlar e, patlayınca, dinamit patlayınca hepsi devrilecek. Yani tek tek ağaç kesmekle uğraşmış olmayacaksınız. Bu da e, gerçekten zaman açısından büyük bir fayda sağlıyor bize. Yani oyunda çünkü can sıkıcı olabiliyor bu ağaç kesme, kütük toplama falan filan. E, bunu biraz da önlemiş oluyoruz. Bir tane de araba yaparsınız şöyle. Arabayı çekin onun yanına. Direkt şeyimiz olsun. E, hızlı bir şekilde evimizi veya her neyse hepsini bir hızlı bir şekilde yapmış oluruz. Burada bakalım. Nakit para var arkadaşlar. Bu nakit parayı ben pek kullanma taraftar değilim. Aslında zaten bir işe yaramıyor. Ee, ateşe yatıp harlayabiliyoruz ateşi ve oyunun sonlarında, son e, görevlerde e, otomatlardan arkadaşlar yiyecek alabiliyoruz. Yani bu yüzden saklıyorum ben. Otomatlarda kullanmak açısından bu yüzden saklıyorum. Bakalım. Yani o son görevlere geldiğimizde otomatlarda kullanacağım. İşte burası bu kadar şu anlık. Giyim kıyafetlerini de bırakayım. Boşuna taşımış olmayayım çantamda. E, taş torbası yapabilirim ya da mızrak. Mızrak değil de mızrak çantası mı yapsam? Taş torbası yapalım arkadaşlar bir tane. üç tane halat. Halatım yokmuş şu an. Halat yapacağım. yedi tane kumaş, bir halat. yedi tane kumaş, bir halat. Şimdi üç halat. Bu. Bir tane kumaş. Taş torbası yapmış olduk arkadaşlar. Direkt fazladan taş taşır diyor mesela. Direkt taşlarımızı buna dolduracağız. Ee, daha hızlı bir şekilde taşımış olacağız taşlarımızı. Buradan çalı.
Bir kuş şu an göremiyorum arkadaşlar ya. Bir kuş görsek belki de bir tane ok yapardık da yayla oynardım ben. Çünkü yayla oynamayı gerçekten seviyorum. Keyif alıyorum. Öyle güzel bir şey olabilirdi. Kapayalım. Şunu açalım. Su içelim biraz. Ee, arkadaşlar size şunu da göstermek istiyorum. Oyunda gece oynadığınız, yani akşam olduğunda veya hatta mağaralara indiğinizde önünüzü göremiyorsanız eğer, seçeneklere gelin ayarlardan. Burada görüntü grafik falan diyor. Görüntüden mağara ve gece parlaklığı diyor arkadaşlar. Bunu sizde büyük ihtimal en düşükte olacak. En düşükte böyle gözüküyor. Bunu en yükseğe aldığımda ise böyle gözüküyor. Yani yine biraz e, görüş açısından bir faydası oluyor bize. Karanlıkta veya mağarada olduğumuz zaman. Yani bunu kullanabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz mağaraya indiğiniz zaman. Diğer türlü biraz daha sıkıcı olabiliyor çünkü hiçbir şey göremiyorsunuz. Önünüzü göremiyorsunuz. Çok az kalmış. Bu kitabımı açayım ben. Bakalım istatistiklerimize nelerimiz varmış. Gizliliğim yüzde on, zırhım yüzde seksen olmuş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çünkü bayağı bir zırh giydim. Ağırlığım falan iyi. Burada çoğu şeyimiz iyi gidiyor. Uyuyalım hemen. Bakalım sabah. Şöyle çat. Bir tane kuş kuş bulabilseydik keşke. Yani kuş. Hiç göremiyorum yani. Normalde konar da elime falan da şu an hiç göremedim. Aynen yok gibi. Şimdi işte arkadaşlar bu videoda bayağı bir e, craftlardan bahsetmiş olduk. Neler yaptık? Taş torbası yaptık. Kese yaptık. Böğürtlen toplamak için kullan diyor.
Patlayıcı yaptık. Ee, oku gösteremedim ama oku yapmayı da söyledim arkadaşlar size. Katanamızın ve el fenerimizin bulunduğu mağarayı göstermiş oldum. İsterseniz e, inebiliriz o mağaraya. Yorumlarda bile belirtirsiniz eğer bulamazsanız. Yorumlarda belirtin, o mağaraya da sizler için ineriz. Ee, başka şöyle craft yapılmış sopamız var bir tane. Kuru kafa taktık. Bu dinamitleri, ağaçları patlatınca dinamitlerle işte ağaçların yıkıldığından ve hızlı bir şekilde evinizi, e, kütüğünüzü topladığınızdan bahsettik. Yani bugünkü videomuz böyle kısa bir video olacaktı zaten arkadaşlar. O ufak tefek ilk başlangıçtaki bilgileri sizlere aktarmak adına e, bir video çektim. Kısa olması hedefindeydim zaten. Fazla siz uzatıp sizin de e, canınızı sıkmak istemediğim için, vaktinizden çalmak istemediğim için böyle bir video çektik. E, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. E, yorumlar doğrultusunda bir sonraki videomuza şekil veririz. İşte mağaraya ineriz, bosslarla kapışırız, katanayı gösteririm. Yani sizlerin yorumlarına göre videomuz şekillenir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın.